Merhaba sevgili arkadaşlar. Size bugün hikaye kitabını önerisinde bulunacağım. Elif ve maceraları. Haydi birlikte inceleyelim. Burada bende 8 tane macerası var. Siz annenize söyleyip 10 tane falan da alabilirsiniz. Başka şeyleri de var. Onları da alabilirsiniz. Burada Elif taşınıyor. Elif yüzme öğreniyor. Elif'in bahar bayramı. Elif kamp'a gidiyor. Elif denizde. Elif diş bakımını öğreniyor. Elif doktora gidiyor. Elif'in uykusu gelmiyor. Böyle. Ben okuma yazmayı yeni öğrendim. Kitap okumak çok güzel. Her gün bir kitap okuyalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.